Yaparsın.
Ananı vuram! Kaç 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 kaç! Ormana kaç! La kaç la kaç! Kim sıkıyor?
Dağdan geliyor kaç.
Dağdaki taşlar.
De barış.
Beyler sıkmayın, üstümüz boş. Bizi öldürmeyin, bir şey kazanamazsınız.
Aynen boş.
Boşuz, gelin bizi rehin alın, bir tokatlayın falan ama yapmayın öyle şeyler, yapmayın. Öldürmek yok, öldürmek günah. Sana mı vurdum?
Öldürüyor. Vurma vurma vurma.
Ağzına vururum. Sen kim köpek? TP atarsın hadi. Ben gebertiyorum o zaman seni.
Geber.
<laughs> Amcam.
Dur.
He tamam, sağ ol.
Anam MTA gibi la bu. Nereye geldim ben? Yere bak. Oo.
Davet etsin.
Sağ ol.
Bana davet et. Necmi ettim seni Necmi. Oğlum ben de şey.
Bana alsanız oğlum.
Dur.
Tamam. Kendim.
Al attım.
Siz.
Ağzınıza vururum lan.
Çan Çin Çonlu.
Al.
Japon vurdu lan beni.
Oğlum alın beni.
Ağzına vururum ağzına.
Uçak gerizek. Nerede buluşuyoruz?
La! MC'yi öldürün. Tamam öldü.
<laughs>
<laughs> Kardeş buradayız.
Kaan. Sesimiz geliyor mu?
Kardeş, kardeş. Alo. Kaan. Kaan. Sen hayırdır?
Bak Kaan.
Sen kim köpek?
Alo. Lan oğlum silah. Lan ver lan silah.
Ver lan bana. Alt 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 tuş var ya.
G alt tuşuyla.
Alt GR değil alt.
ALT.
Crow. Başlat tuş. Başlat tuşunun yanında var ya alt. O. Salak.
Mal.
Ya amanam en sarıyor.
Öldürdüm. Oğlum adam mı geldi? Adam geldi, adam geldi.
Allah Allah Allah. Lan nerede o? Öldü.
<laughs> Oğlum ya.
Şu zombiler.
Arkada adam kovalıyor bak, sen kaç kaç benim yanıma gel çabuk.
Benzin alın bize ışınlan.
Samet kusura bakma, seni bırakacağım. Adamı ezdim.
Al hemen al. Zombiler geliyor oğlum.
Ezdim adamı lan. <laughs> Buldum, sizi gezdireceğim.
Atamıyorum oğlum, sarı yazı çıkıyor.
Sen değil ya beyler diyorum.
Bana işte benim de atılmıyor ya TP.
Lan biri vurdu. Allah kanalım var.
Ses geliyor mu ses?
Öldüm lan.
Geliyor.
Oğlum ağzımızı açıyorlar.
Şerefsize bak.
Adam geldi.
Arabalar.
Alo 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 alo.
Allah ezeceğiz
Ver please.
Kaç kaç.
Ver please.
Uzayın lan.
lan.
Necmi sür Necmi Necmi.
Ah! Öldü öldürdüm.
Lan sür sür sür.
Hanginiz kim? Lan!
Lan salak.
Kimi ezdim?
Ugurcan kabul et gerizekalı. Al işte ya.
Ettik lan hele.
<laughs> Araba giderken ettin ya, öldü.
Yok.
Helal reis.
Hadi gidelim. <laughs> Okey okey.
Oba tiplere gel ya. 3 kişi tam bir kekoyuz ha. Eller de camda dışarıda olacak.
Videoda mısınız lan?
Foto alacağım ben.
Beyler bir şarkı açın lan. Ugurcan şarkı aç. Teyip aç teyip.
Montaj şeyi başlat. Benim telefondan
Ağzına vuran sürün, arabayı sürün.
Allah öldüm.
Ulan ya. İyi tamam, şimdi öldürürüz seni, rahat ol. Öldün lan.
Öldüm ben.
Oğlum kaç mermisi var lan onun? Mermisi bitti.
Yeşil kabul et.
Öldürdüm onu. Ben şu an ünlü oldum bak, şu an seni 3000 kişi izliyor. Buradan selam söylemek istediğin biri var mı? Tam olaraktan şu kameraya söyleyebilirsin reis.
<laughs>
Söyle. Kime selam söylemek istiyorsun?
Ne yaptın la? Ne yaptı oğlum öyle havaya böyle?
Tüm arkadaşlarıma selam söylüyorum. Nasıl sen İyi karar
Ne diyorsun? Duymuyorum ki ben seni ya.
Efendim.
Nasılsın? Mal! Şaka şaka, bu bir şakaydı.
Geç çocuğu.
Sen gelsene. Yani reklamın içinde kartopu atmaya çalışacağım. Şaşırırlar gerçekten.
Vallahi mı?
Aha. Yapmaya çalışacağım.
Bak sen şu işe ya.
Buldum seni Uğur. Bak dur, benim o, benim. Dur dur.
Kanka dur, inme.
Dur. İn sen arabadan.
Dur ben şey yapacağım şimdi, tamam mı? İnme inme. İnme, tamam mı? Sus la velet.
Lan seni.
O Necmi.
Kanki dur.
MC'yi öldürün.
Ya ansarı. Aa tamam. Gel al gel gel. Diyor lan. Sövdüm, kaçıyorum.